Bir gün Peygamber Efendimiz'e bir adam gelerek "Ya Resulallah, açlıktan bitap düştüm, halsiz kaldım" der. Resulullah onu doyurmaları için hanımlarına haber gönderir. Fakat onların saadet hanelerinde yiyecek hiçbir şey yoktur. Bunun üzerine Resulullah, bu gece şu adamı konuk edip yemek yedirerek Allah'ın merhametine nail olmak isteyen kimse yok mu buyurur. Derhal ensardan bir zat ayağa kalkar ve ben varım ya Resulallah diye cevap verir. Bu zat Sabit bin Kays'tır. Akabinde o adam alıp evine götürür. Hanımına hitaben, işte bu kişi Allah Resulü'nün konuğudur. Evde ne varsa ona ikram edelim der. Evin hanımı, vallahi evimizde çocuklarımızın yiyeceğinden başka hiçbir şey yok diyerek karşılık verir. Eşinden bu üzüntü verici cevabı alan sahabe eşine der ki, o halde çocuklar akşam yemek istedikleri vakit onları uyut. Sonra gel kandili söndür. Biz bu gece karanlıkta karnımızı doyuruyormuş gibi yapalım ve geceyi aç geçirelim. Kadın kocasının dediklerini yapar. Kendileri ve çocukları aç kalmıştır ama Allah Resulü'nün emaneti olan misafirleri doymuştur. Sabah olunca misafirlerini uğurlarlar. Konuk olduğu evden ev sahiplerinin ikram ve izzetleriyle memnun olarak ayrılan misafir doğruca Resulullah'ın huzuruna varır. Misafiri karşısında karnı doymuş, memnun olarak gören Allah Resulü, bu gece Allah sizin yaptığınızdan hoşnut olmuştur buyurur. Buhari hadisi. Sadaka Resulullah.